Evet çocuklar merhaba. Saatler konumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi saat okumayı öğrendik. Geldik saatlerle ilgili işlemler yapmaya. Saatlerle ilgili işlemler yapmadan önce bazı alıştırmalar yapmamız gerekiyor. Mesela saati dakikaya çevirmeyi öğrenmemiz gerekiyor. Çocuklar bize bazen 2 saat 15 dakika gibi burada örnekte gördüğünüz gibi bir süre verir. Bunun hepsinin kaç dakika olduğunu ister bizden. Şimdi şöyle yapıyoruz çocuklar. Unutmayacağımız bir şey vardı. 1 saat kaç dakikaydı? 60. Şimdi hemen yapıyoruz. Burada kaç tane saat varmış? 2 tane saat varmış. Bizim 1 saatin içinde kaç dakika vardı? 60 dakika vardı. Burada 2 tane saat var. O halde 60, 60 kaç dakika yapıyor çocuklar? 120 dakika yapıyor. Ya da kısaca 2 tane 60 olduğu için 60 ile 2'yi çarpıyorum. 2 kere 0, 0, 2 kere 6, 12. Şimdi burası neymiş çocuklar? Burası 120 dakika ediyormuş. Daha burada ne var devamında? 15 dakika daha var. O halde bu 15 dakikayı da 120 dakikama ilave etmem gerekiyor. Evet, sonucum 135 dakika oldu. Defterlerinize yazmanızı istiyorum. Devam ediyoruz. Yeni bir örneğimiz daha var. 1 saat 55 dakikanın toplamda kaç dakika olduğunu soruyor bizlere çocuklar. Şimdi bakıyoruz. 1 saat kaç dakikaydı? 60 dakikaydı. Burada da daha devamı var. 55 dakika daha devamı var. O halde 60 ile 55'i topladığım zaman bize kaç tane dakika ettiğini söyleyecek. 5, 6, 5 daha 11. 115 dakika ediyormuş. Bunu da defterlerinize yazmanızı istiyorum çocuklar. Evet, hemen bir örneğimiz daha var. Çocuklar 3 saat 35 dakikanın kaç dakika ettiğini istiyor bizden. 3 saatim var. 1 saat 60 dakikaydı. 3 tane saatim var. Yani 60, 60, 60. Değil mi? Topluyoruz ya da daha kısasını yapıyoruz. 60 ile 3'ü çarptığım zaman, buna gerek yok. 60 ile 3'ü çarptığım zaman 3 saatin kaç dakika yaptığını bulurum. 3 kere 0, 0, 3 kere 6, 18. Devamı var. Artı 35 dakika daha varmış. Evet çocuklar, 180 ile 35'i beraber toplayalım. 0, 5 daha 5. Evet, 8, 3 daha 11. 11'in biri elde var 1. Buraya 2 olarak ekliyoruz. 215 dakika ediyormuş. Bunu da yazalım defterlerimize çocuklar. Evet çocuklar, şimdiki örneğimiz diğer örneklerden farklı. Diğer örneklerde saati dakikaya çevirmiştik. Şimdi dakikanın içinde kaç saat kaç dakika olduğunu öğreneceğiz. Yani dakikayı saate çevireceğiz. Çocuklar, 85 dakikanın içinde saat var. Ama kaç saat var? Bunu öğrenmemiz için bizim bir saatimiz içinde kaç dakika vardı? 60 dakika vardı. 85'imizin içindeki bir saati çıkartalım bakalım. Yani 85'ten bir saati çıkarttığımız zaman bakalım kaç kalıyor? 5, 8'den 6 çıktı, 2. 25 dakika burada kalıyor. Peki bu 25 dakikanın içinde 60 var mı çocuklar? Yok. Yani 25'in içinde bir saat yok. Ama 85'in içinde 60 vardı. Yani diyebilirdik ki bunun içinde bir saat var diyebilirdik. 85 60'tan büyük olduğu için. O halde çocuklar bunu şöyle yazıyoruz. Geriye kalan dakika bizim dakikamız. Peki ben kaç kere çıkarma işlemi yaptım? Bir defa çıkarma işlemi yaptım. Yani bir saat çıkarttım değil mi içinden? Yani 85'in içinde bir saat varmış değil mi? O halde buraya 1 saat 25 dakika yazıyorum. Anlayarak defterlerinize yazmanızı istiyorum çocuklar. Evet, bununla ilgili bir örnek daha yapalım çocuklar. 125 dakikanın içinde kaç tane saat ve kaç tane dakika olduğunu soruyor bize. Bunun için de yine aynı şekilde yapacağız. Bir kere 125'in içinde saat var değil mi? Yani 60'tan büyük. Bunun içinde saat olduğunu anlıyoruz. O halde 125'ten 1 saati çıkartalım bakalım. 125'ten 1 saat kaç dakikaydı? 60 dakikaydı. Çıkartıyorum. 5'ten 0 çıktı. 5 kaldı. 12'den 6 çıktı. 6 kaldı.
Evet. Şimdi 65 sayısını buldum. Peki çocuklar, bir şey daha soracağım. 65'in içinde saat var mıdır sizce? Evet, saat vardır. Çünkü 65 sayısı da 60'tan, yani bizim bir saatimizden büyük. O yüzden bir kere daha çıkartma yapıyorum. Yani 65'ten 60'ı çıkartıyorum. Bir saat daha varmış. O yüzden o bir saati de çıkartıyorum. 5'ten 0 çıktı, 5 kaldı. 6'dan 6 çıktı, 0 kaldı. 5'in içinde saat var mı? Yok. Değil mi? Yani 60 yok. O halde bu kalan kısım bizim neyimiz? Dakikamız. Getirdim buraya yazdım. 5 dakika kaldı. Peki buraya ne yazacağım? Çocuklar, kaç defa çıkarma işlemi yaptım? 1, 2 defa çıkarma işlemi yaptım. Yani kaç saat varmış? 1, 2 saat varmış. Bu kadar kolay. 125'in içinde 2 saat varmış. Geriye de 5 dakika daha kalıyor. Yani 2 saat 5 dakika. Bunu da yazmanızı istiyorum defterlerinize. Hemen bir örnek daha çözüyoruz çocuklar. 190 dakikanın içinde kaç saat ve kaç dakika olduğunu soruyor bizlere. Ne yapıyorduk? Önce 190 içindeki saatleri çıkartıyorduk, değil mi? Bir saatimizi çıkartalım bakalım 190'dan. 190'dan bir saatimizi çıkartıyoruz. 0'dan 0 çıktı, 0 kaldı. 9'dan 6 çıktı, 3 kaldı. Bir de aşağıya indiriyorum. 130 dakika. 130 dakikanın içinde saat var mıdır? Evet, bir saatten büyük değil mi? Yani 60'tan büyük. O halde ne yapacağım? Bir kere daha çıkarma işlemi yapacağım. 130'dan bir saatimizi, yani 60 dakikayı tekrar çıkartıyorum. 0'dan 0 çıktı, 0 kaldı. 13'ten 6 çıktı. Çocuklar 7 kaldı. 70 dakika. Evet. 70 dakikanın içinde 1 saat var mı? Evet var. Çünkü 70 de 60'tan büyük, yani 1 saatten büyük. O halde 1 saat daha çıkartmamız gerekiyor ondan. 70'ten 60'ı bir kere daha çıkartıyorum. 0'dan 0 çıktı, 0 kaldı. 7'den 6 çıktı, 1 kaldı. Geriye kaldı 10 dakika. 10 dakikanın içinde 1 saat var mı? 60 var mı? Yok. O halde bu 10 dakikayı gelip buraya yazıyorum. Gelelim şuraya kaç saat olduğunu yazacağız. Kaç kere çıkarma işlemi yaptım? 1, 2, 3 kere çıkarma işlemi yaptım. Yani 3 saat çıkarttım değil mi?
190 içinde kaç tane saat varmış? 3 saat varmış çocuklar. 3 saat 10 dakika. Defterlerimize yazıyoruz. Evet çocuklar, şimdi asıl saatlerde işlemleri nasıl yapıyoruz oraya geldik. Az önce öğrendiklerimiz bize çok kolaylık sağlayacak. O yüzden öğrendik. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Saatlerde toplama ya da çıkarma yaparken çocuklar, saatlere ayrı, saat kısmı, burası neydi? Saat kısmıydı. Burası neydi? Dakika kısmıydı. Saatleri ayrı topluyorum. Dakikaları ayrı topluyorum. Oğlum bir saniye canım. Evet çocuklar. Oğlum geldi. Araya girdi. Nerede kalmıştık? Evet. Dakikaları ayrı topluyorduk. Saatleri ayrı topluyorduk. Bunu söylemiştim size. Şimdi dakikaları kendi içinde toplayalım. 5, 5 daha 10. 10'un 0 elde var. Elde var 1. 4, 2 daha 6. Bir de eldemiz var 7. Evet, şimdi soruyorum size. Bu dakikanın içinde saat var mıdır? Evet, bu dakikanın içinde saat var. Çünkü 60'tan büyük değil mi? O halde bunu ben böyle bırakabilir miyim? Kesinlikle hayır. O halde ne yapmam gerekiyor? Şurada bir yerde hemen bir tane çıkarma işlemi yapmam lazım. 70'ten 60'ı çıkartıyorum. 7'den 6 çıktı 10. O halde benim yeni dakikam 10. Peki benim bu bir saatim nereye gidecek? Burada ne var? 1 saat var. Bekleyelim bakalım. Önce şu işlemi yapalım. 5, 3 daha 8. Bir de aşağı indirdim. 18. Çocuklar, dakikalar dakika kısmında, saatler de saat kısmında kalmalı. Ne oldu benim buradaki 1 saat fazlam? Hemen saatlerin oturduğu yere gitti. Yani burası ne oldu? 18 iken 19 oldu. O halde benim gerçek sonucum nedir? 19 dakika, 19 saat, 10 dakika. Yeni işlem sonucum bu. Şimdi defterlerinize yazmanızı istiyorum. Evet, bir örnekle daha anlamaya çalışalım çocuklar. Ne yapıyorduk? Ayrı ayrı işlem yapıyorduk. Dakikaları kendi içinde, saatleri kendi içinde toplayacağım. 0, 0 daha 0, 3, 3 daha 6. 8, 5 daha kaç ediyor? Sayalım 8'in üstüne. 9, 10, 11, 12, 13 ediyor değil mi? Şimdi 13 saat 60 dakika. Acaba çocuklar ben böyle bırakabiliyor muydum? Hayır. Çocuklar 60'ın içinde de bir saat var değil mi? O halde 60'ın içindeki bir saati bulmak için 60'ın içinden bir 60 çıkartmam gerekiyor. Bir saati çıkartmam gerekiyor. 0'dan 0 çıktı 0. 6'dan 6 çıktı 0. Yeni saatim yani gerçek sonucum dakika kısmı ne olacakmış? 0 0. Peki burası benim saat kısmıma gidecekti. Burada kaç? Bir kere işlem yaptığı için bir saatim var demek. O halde burası kaç olacak? 13 yerine bu bir saati buraya ekliyorum. 14 olacak. İşlemimizi defterimize yapalım. Evet çocuklar, bir işlemimiz daha var. Örneğimiz. Hemen saatleri saatlerin içinde, dakikaları dakikaların içinde toplayalım. 0 0 daha 0, 9 5 daha 14. Bunun altında bir şey olmadığı için direkt indiriyorum. Şimdi bakıyorum dakika kısmına. 140 dakika var. 140 dakikanın içinde saat var mı? Evet var. Hemen 140 dakikamın içinden 60'ı çıkartıyorum. 0'dan 0 çıktı 0. 14'ten 6 çıktı. Kaç kaldı? 8. Pekala. Şimdi 80 kaldı burada dakikamız. 80 dakikanın içinde bir saat var mı? Evet. O halde 80'den de 60'ı bir kere daha çıkartıyorum. 0'dan 0 çıktı 0, 8'den 6 çıktı. Geriye kaldı 20 dakika. 20 dakikanın içinde saat var mı? Yok. O halde dakika kaçmış? 20. Çocuklar ben kaç kere çıkarma işlemi yaptım? 1, 2 defa. 2 saat değil mi? O halde bu 2 saati nereye ekleyeceğim? Saat kısmına. 2 saatim vardı. 2 saat daha ekledim. 2, 2 daha 4 saat etti. Benim saatim kaçmış? 04:20. Defterlerimize yazalım. Evet çocuklar, geldik saatlerde çıkarma işlemine. Bu da aynı toplama gibi saatler ayrı, dakikalar ayrı şekilde yapılıyor. Fakat burada şuna dikkat edeceğiz. Çıkarma yaparken dakikaları ve saatleri çıkartırken 5'ten 0 çıktı şeklinde değil de 15 dakikanın içinden 40 dakika çıktı diye düşüneceğiz. Yani bir bütün olarak göreceğiz. Dakikayı da saati de bir bütün olarak göreceğiz. Şimdi çocuklar 15 dakikadan 40 dakika çıkar mı?
Çıkmaz değil mi? 15 40'tan küçük olduğu için, küçük bir sayıdan büyük bir sayı çıkamayacağı için 15 dakikadan 40 dakika çıkamayacağız. O halde ne yapıyoruz? Komşumuz saate gidiyoruz. Burası bizim saat komşumuz. Saat komşumuzdan diyoruz ki, komşum bana 1 saat verir misin diyoruz. Komşumuz bize 1 saat verdiği zaman geriye kaç saat kalır? 11 saat kalır. Peki bu 1 saat evimize dönerken burası 1 mi olacak? Yani burası 16 mı olacak? Hayır. Burası dakikalar eviydi. Saatler evi değildi. O halde eve dönerken boş durmuyoruz. Ne yapıyoruz? Elimizdeki 1 saati dakikaya çeviriyoruz. 1 saat kaç dakikaydı? 1 saat 60 dakikaydı değil mi? Eve dönerken bunu düşünüyoruz. 1 saat 60 dakikaydı. Benim evimde kaç dakikam var? 15 dakikam daha var. O halde burası kaç etti? 0, 5 daha 5, 6, 1 daha 7. O halde benim yeni yerim kaç dakika oldu? 75 dakika oldu. Artık 75'ten 40'ı çıkartabilirim değil mi? 75'ten 40'ı çıkarttığım zaman geriye 35 kalıyor çocuklar. Saat bölümüme bakıyorum. 11 saatim kalmıştı. 11 saatten de 4 saat çıkardığım zaman 7 saat kalıyor çocuklar. Umarım anlaşılmıştır. Komşumuz saate gidiyoruz. 1 saat alıyoruz. 1 saat aldığımızda 60 dakikaydı. Buradaki dakikaya 60'ı ekliyorum. Yani şöyle yazalım. 60 dakikayla elimdeki 15 dakikayı topluyorum. Yeni yerim 75 oluyor. Bundan sonra normal işlem yapıyorum. Evet, defterlerinize yazmanızı istiyorum. Hemen bir örnekle daha pekiştirelim çocuklar. Saatleri ayrı, dakikaları ayrı çıkartıyorduk. Şimdi ve bir bütün olarak bakıyorduk. 20 dakikanın içinden 35 dakikayı çıkartabiliyor muyum? Hayır, çıkartamıyorum. 20 35'ten küçük olduğu için. Ne yapıyorum? Saatler kısmına gidiyorum. 1 saat istiyorum. 1 saat istediğimde burada kaç saat kalıyor? 4 saat kalıyor. Eve dönüyorum. Eve dönerken elimde kaç dakikam var? 1 saat 60 dakika olduğu için 60 dakikam var. Benim evde kaç dakikam vardı? 20 dakikam daha vardı. O halde yeni yer ne oldu? 80 oldu. Çocuklar artık 80'den 35'i çıkartabiliyoruz. Buraya kaldı 45.
Saatler kısmında 4 kalmıştı. 4'ten de 1 saatimizi çıkarttığımız zaman 3 saat 45 dakika ediyor yeni sonucumuz. Evet, bir örnek daha yapalım çocuklar. Çıkarma işlemimizde ayrı ayrı işlem yapıyorduk. 5 dakikadan 20 dakika çıkmıyor. Hemen komşuya gittik. 1 saat aldık. Burada kaldı 10 saat. Eve dönerken elimde 60 dakikam var. Değil mi? 1 saat 60 dakika olduğu için. Elimde de 5 dakika daha vardı. Benim yeni dakikam kaç oldu? 65. O halde 65'ten 20'yi artık çıkartabilirim. Geriye kaldı 45 dakika. Burada 10 saatim vardı. 10 saatten 5 saat çıkardığım zaman geriye de 5 saat kalıyor. Evet. Bu işlemimizi de yazalım çocuklar. Evet çocuklar. Saatlerde toplama ve çıkarma umarım anlaşılmıştır. Bir dahaki videoda saatlerle ilgili problemler çözeceğiz çünkü. Toplama ve çıkarmayı anlamadan problem çözemeyiz. O yüzden size iyi çalışmalar diliyorum.